Ne Belli kanalından hepinize merhaba. Bu hafta neredeyiz? Bu hafta Karadeniz turundayız. Karadeniz turunun ilk başlangıcını Samsun'dan yaptık. Arkadaşlarımız geliyor, onları bekliyoruz. Geçen yıl bu vakitten yine buradaydık. Bu parka gelememiştik. Amazon köyüne geldik Samsun'da, hemen merkezde. Aslan heykelleri ve böyle oba çadırlar gibi yapmışlar. Şimdi içeriye gireceğiz. Başka heykeller de var. İyi seyirler. Bizimkiler burayı gördü, koştur koştur girdiler. Yetişkin yedi lira, öğrenci üç liraymış. İyi. Güneş, hazır mısın? Evet, girişi yaptık. Ne var Emre orada?
Ha?
Ne var?
Makbule teyze
Makbule teyze ne yapıyor?
savaşmış. Savaş sonrası istirahathaneymiş burası. İstirahathane.
Yeter.
Tarlamıza şöyle çadır koysak yetecek vallahi. Koskoca Amazonlar yaşamış. Evet, burada da savaş sonrası Amazon kadın savaşçıları varmış. İşte bak Zeyna'nın halası. Sen değil Burcu. Zeyna dedik. Trabzon Burcu, evet.
Ama baksana <laughs> burunları çok karakteristik.
Narsistik mi?
Karakteristik.
Narsistik burunları var bunların Güneş. Oh kafam acıdı.
Şurada cezaevi gibi bir yerde ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar? Domates satıyorlar. Cezaevinde ne yapılırsa onu yapıyor. Efendim çocuğum. Gel yavrucuğum. Baktık aşkım oraya.
Evet, yine çılgın sorularımla çıldırtıyorum.
Evet. Orası da var, burası da var. Gel buradan baş. Buyurun buraya gelelim. Vay. Çalışmıyor ama olsun. Bilmem.
Gösterim yapıyorlarmış anneciğim. Ama şu an gösterim yok. Aa, gelin gelin.
Burcu. <laughs> Projeksiyonun düğmesine bassın bakalım açılacak mı?
<laughs> Niye karıştırıyorsun?
Belki. Karış ama açmaları lazım. Geziyoruz biz. Amazon kadın savaşçı muhafızlarıymış bunlar.
Güzelmiş.
Aha bulduk işte.
Kimmiş bu?
Kraliçe Hippolyte ve muhafızları. Kraliçe yalnız
Biraz yüzüne ok yemiş bence.
bir şey olmuş. Yüzüne değil de sanki oturduğu yere. Baksana. Ha şeye bakıyor. Deliye.
Sürekli kazık tutuyorlar ya aşkım.
Tabii. Hizmetli kadın, Amazon savaşçıları. Ablanın elindeki baltaya çok ihtiyacım var ya.
Bu kim?
İstirahat odası burası da. Komutanmış bu.
Komutan Logar. Bir cisim yaklaşıyor.
Bak bu da Amazon kliması. Çek.
<laughs> Kızınla çizgi film izlemeye gidiyoruz.
Gördün mü? Burcu sen niye böyle geziyorsun kapalı mağaranın içinde? Gözlükle.
Çünkü bu <laughs> Ay bu gözlük çok şeffaf, yani çok şeffaf, çok açık bir gözlük olduğu için
Üç boyutlu mu gösteriyor? Amazon gözlüğü mü? Evet. Ha, anladım Burcu. Ah.
tak çıkara gerek yok. Hemen burada balıkçılar var. Şu Karadeniz balık, burası pamuk. Burada Niyazi Kesim. Biz Bafra'dakinde yemiştik, şimdi burada yiyeceğiz. Ama dün akşam Karadeniz balıkta yedim. Mükemmel mezeleri vardı. Kesinlikle tavsiye ederim. Ve fiyatları o mezelere, o lezzete oldukça iyi. Mutlaka gidin.
Ne kadar derin?
O kadar.
<laughs> Ne kadar derin?
Çok derin.
Az önce ikinci mikrofon krizi yaşandı. Burcu mikrofonu kaybetti. Geçen sefer mikrofonu kaybeden Güneş, Burcu'nun kaybettiği mikrofonu bulduğu için kendini affettirdi. Bunların boynuna iple bağlayacağım mikrofonları. Mikrofon kaybetmek nedir ya?
Deniz çok güzel değil mi ya?
Evet, şimdi aslan heykellerine geldik. Ortada da Amazon savaşçısı Adriacus duruyor. Kovala çocuğum.
Hadi yetiş bize.
Adriacus'un yanına gideceğiz şimdi. Aslanlı müze diyor ama aslan bir müze diyor. Bakalım ne müzesi?
Aslanın içinde miymiş müze? İyilik içimizde. <laughs>
Aslanın içindeymiş Burcu müze, gel.
Ama aslan müze demiş ya. Aslan bir müze demek ki içine giriliyor.
Yallah işte benim karım da böyle zeki bir insan.
<laughs> Aslanın içine giriliyorsa ne yapacaksın?
Aslanın içine girilmiyor demiyorum ben de, yani ne gerek var böyle şeylere? Görmüyor musun? Ağzında cam var karşıdakinin. Balkon gibi yapmışlar.
Ha, şimdi görünce hemen çevirdin.
Ben çevirdim. Aslan heykeli ayaklarına çıkmak tehlikeli ve yasaktır.
Bayağı büyük yapmışlar.
Evet.
Bakın içine giriliyor muymuş? Girilmiyor muymuş?
Çok güzel.
Oo, çok iyi yapmışlar. Çıkın bakalım üst kata.
Sonra buraya gidelim dostlar.
Tamam dostlar.
Şu an biz aslında içinde mi?
Evet dostlar.
Evet, şu an biz aslanın içindeyiz.
Oo bakın. Burada da savaş aletleri var gençler.
Yerler çok güzel.
Gerçek mi acaba?
Bence gerçek.
Vay be.
Ha, aslanın ağzı.
Çıkabilirsiniz. Dikkatli olun yazıyor.
Ben de ilk defa biniyorum. Çok heyecanlıyım.
Nereye gidiyorsunuz?
Sen gel.
Teleferike.
Teleferiğe. Hemen Amazon köyünün ilerisinde biz çok heyecanlıyız. Güneş ilk defa binecek çünkü teleferiğe.
Evet baba.
Nasıl olacak, ben korkuyorum galiba.
Buna niye bastınız?
Ha?
Basılmıyordu ona.
Ha, güneşe de bastık. Olsun olsun. Ne? Ben korkuyorum.
Hadi binin.
Herkes yanıma gelsin. Ya anne yanıma baba.
Yanına yanına. Olur mu? Herkes böyle oturabiliyor mu?
Hadi oturun.
Selam ver. Bravo, bir tane daha. <laughs> Aferin kızıma. Şuradaki mezarlığa gideceğiz şimdi. Burası da Amisos tepesiymiş.
Neden var baba?
Bakalım.
Bunun altında mezar varmış anneciğim.
Mezar varmış burada.
Ama keşke ziyarete açık olsa.
Hadi gel baba.
Ne zaman bulunmuş?
bin dokuz yüz doksan beşte.
Çok yeni bulunmuş ya.
Gel.
beş adet mezardan üçü kullanılmış, ikisi boşmuş. Aile mezarıymış burası.
Yılan mı çıkmış içinden?
Yılan değil, heykel gibi bir şey işte. Para.
Baba artık hadi gel geri dönelim.
Yukarıdan gördüğümüz yer.
Belki burada.
Misafirlerimiz geldi. Bunun için Bafra'ya gidecektik. Bence Bafra'ya gitmeye gerek kalmamış. Çünkü buraya da bir şube açmışlar. Söylemiştim zaten. Ben klasik kapalı olanı söyleyeceğim. Merhaba misafirimiz, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet. Burada fırında pidelerimiz. Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Tekrar. Nereye yerleşmişler? İleriye yerleşmişler. Kola.
İki aydan
Hoş geldin kuzusu. Gelir gelmez yöresel lezzetlere hoş geldiniz. Kilo almaya hazır mısınız?
Ee, bu tatil öncesi ağır diyet yaptım.
Süt kuzum. Ortaya turşu kavurma söyledik. Bu benim en sevdiğim turşu kavurma fasulye. Diğerlerini o kadar sevmiyorum.
Beyaz var.
Evet, şimdi meşhur Niyazi Kesim pidesine neden bu kadar önemli, neden farklı? Bizi Bafra'ya götürme sebebi ne ama Bafra'da değiliz, Samsun'da merkezde de var. Ne caddesi onu söyle. Neden bu kadar farklı ve güzel?
Neden güzel? Bafra pidesi Bafra'ya özgür bir lezzet, tat.
Evet.
Ee, Bafra'daki şubelerimiz buraya da Niyazi Bey bir şube açtı.
Burası ne zaman açıldı?
Burası yaklaşık bir dört yıl oluyor.
Dört yıl olmuş.
dört yıldır buradayız. Ustalarımızın hepsi zaten Bafra'da yetişmiş, Bafralılar hepsi. Ben de dahil olmak üzere.
Peki taş ocakta pişmesi mi, yavaş yavaş pişmesi mi onu bu kadar lezzetli yapıyor? Ya diğer pideleri de yedim, bu kadar lezzetli değil.
Değil. Onlar mesela hızlı çıkarıyor. Çok alevli. Burada odun ateşinde, odun ateşinde,
Söylemiştim. Videonun girişinde söylemiştim. Ben bir gurmeyim.
odun ateşinde ağır ağır.
Evet. Yavaş yavaş.
Evet, yavaş yavaş. Bir de közün o şeyi, sıcaklığı.
Kaç dakika pişiyor mesela bir pide?
Yoğunluğa göre değişiyor yani. Normal pişme süresi yirmi dakika, yirmi beş dakika arasında değişiyor.
Açlığınız varsa ona göre gelin. yirmi beş dakika bekleyeceksiniz ama o lezzete değer. Teşekkür ederiz ustam.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun şimdi.
Mersi. Mesela açığı ben hiç denemedim. Ama kapalı çok güzel. Şimdi çıtırdıya bakın.
Bandırma Gemi Müzesi'ne geldik. Burası Açık Hava Müzesi. Öğrenci üç, yetişkin yedi T L.
Ne oldu be? Geldi elimi öptü. Bak şurada gider. Bak şurada güzel gider. Şurada.
Emreciğim maşallah.
El öpenlerim çok oldu.
<laughs>
Gel. El öpülünce para. Ay sen el öpünce para alırsın.
Aa!
Parayı da biliyor ha.
Parayı da biliyor ya.
on lira.
Çocuklara para mı öğretiyorsunuz? Nermin, çocuklara para mı öğretiyorsunuz? Çocuk on lirayı biliyor ya, kaç yaşında.
Ne demek abi, teşekkür ederim.
<laughs> Neyse hadi Türk, Türk lirası söyledi.
Burcu'ya diyordum ki mikrofon takılı değil ki benden, neyi çekiyorsun dedim. Kaşla göz arasında çocuk elimizi öptü, on lira verdik, o arada bana mikrofonu takıvermiş.
Hayır, kasadayken taktım mikrofonu.
Kasadayken takmış da.
<laughs>
İşte atamızın bandırma vapurusu.
Bir yıl içerisinde kaçıncı gelişi?
İki.
İki.
Ama biz nerede okuduk hatırlamıyorum. Burcu'yla biz bunu okuduk. Şey dediler, bu gerçeği değil dediler. Ona uygun yapıldı dediler. Bir öyle mi, yanlış mı hatırlıyorum?
Hayır hayır, evet buradaki görevli abi söyledi.
O Nusret Mayın gemisi miydi? Hangisiydi bilemedim.
Hayır, buradaki abi söyledi.
Buymuştu. Evet. Bakın köpek de gezmiş, iniyor.
Ya ne güzel izin vermişler.
Buyurun Burcu Hanım. Bakın. Gördüğünüz gibi yürümeyi bilmiyor ama İngilizce konuşmayı biliyor. Çok şükür. <laughs> O da var, iyi. O yürüyebiliyor ama şey yani ne yapalım? Adam alışık değil, arabayla geziyor.
Olsun öyle. Emre bu pervane beni ne yapar ya?
Ne yapsın Burcu seni?
<laughs>
Seni ne yapsın yani? Seni ne yapsın Burcu? Neyse biz geliyoruz. Yukarıdan bir kadın bize aşkım gel dedi. Hadi gidelim bakalım.
Hadi şu kadına gidelim.
Her yerde bulunmaz bu. İşte burada. Atatürk'e çok benzemiyor ama Atatürk herhalde. Evet. Yani biraz benzemiş. Birazcık. Burası tefriş salonu.
Kazım Bey.
Duyuyor musun şey, kilimler, halılar nasıl kokuyor?
Emre beni bekle.
Neden?
Ben
İşte düşün.
Hadi devam.
Evet, burada çeşitli silahlar, tüfekler. Ne tüfeği lan? Tabancalar.
Tabanca, ben içeri gidiyorum.
İçeriye mi? Palas.
Böyle müze gibi yapmışlar.
Çok güzel. Evet. Bakın ünlü YouTuber'larla karşılaştık. Gemide geziyorlar.
Evet, duygulandı.
Bak, kocası gizli çekim yapıyor. Duvarımı çekiyor, karımı çekiyor, belli değil. Efendim. Evet bakın o da bizim kameramıza salça oldu. Kameramızın önüne geçti. Gidelim. Bu kadar zaten.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.